Olmaz olsun. Böyle evlat olmaz olsun. Yazıklar olsun sana Hasan, yazıklar olsun. Beni neler yapmaya mecbur ettin. Allah'ım, Allah'ım nedir benim bu sınavım? Bu sınavım bitmeyecek mi benim daha?
Abi! Konuşmamız lazım.
Söyle Fırat.
Hasan'ın telefondaki mesajlara ulaşmışlar.
Bu kadarını ben de bilmiyordum.
Ha, ne olmuş?
Onu bana bul Fırat. Hasan'ı bana bul.
Bulacağım abi. Bulduğumda çok pişman olacak.
Bana getireceksin. Onun canını kendi ellerimle alacağım. Onu ben pişman edeceğim.
Baba hadi.
Baran ne olmuş söylesene, ne var o telefonda?
Al bak oku. Al oku. Ben Hasan'ı öldürmeyeyim de ne yapayım? Ha? Şairi hastaneye koyan doymuş. Nerede olduğumuzu uçuran doymuş. Söyle Dilan. Bu adam yaşamalı mı sence? Gerekirse sokak sokak gezip bulacağım onu. Onun aldığı nefes bile ailemize haram.
Ben gördüm onu. Gördüm. Çalışma odasındaydı. Kasaya bakıyordu. Sonra Azade Hanım girdi. Ben de Miran'ı uzaklaştırmak için çektim gittim. Gerisini bilmiyorum.
Azade Hanım!
Demek anlattın her şeyi Dilan.
Nereye sakladın oğlunu?
Gönderdim gitti.
Nereye gönderdin? Neden yaptın bunu? Sen onun ihanetlerini, kalleşliklerini duymadın mı? Nasıl hala korusun onu? Nasıl?
Ben Hasan'ı değil, esas sizi korudum. O pislikle bir daha yüzleşmeyesin diye. Defolsun gitsin işte. Şeytan görsün yüzünü.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, çekti gitti işte.
Nerede kaldı bu çocuk?
Evet dayıcığım, biz lokantayı erken kapattık ya. Yemekler kalmasın diye ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmaya gitti her zamanki gibi. Yani gelir birazdan.
Hah, ben bakarım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Baban nerede?
İçeride. Ya tamam dur, bir sakin ol.
Çok heyecanlandım ya.
Tamam, güzel olacak her şey, merak etme.
İnşallah.
Hadi. Harun da geldi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Tatlı aldım gelirken. Geçen sefer aldığım tatlıdan.
Teşekkür ederiz. Çok iyi düşünmüşsün.
Geç kardeşim otur, ayakta kalma. Hadi.
Geleyim. Merhaba.
Vallahi ne iyi ettin Harun, tatlı alarak. Tatlı yeriz, tatlı konuşuruz.
Aynen. Hadi o zaman. Afiyet olsun.
Geç kaldım.
İşler biraz uzadı. Kusura bakmayın, ondan dolayı geciktik.
Kaç aileye dağıtıyorsun?
Aile derken?
Yemekleri diyorum. Kaç eve dağıtıyorsun?
Ha, ya söylemesi ayıp. Bir 10-15 ev var. Yani her akşam tabii bu kadar yemek kalmıyor da bugün böyle oldu. Ama diğer zamanlarda da Cevo ile beraber bir şekilde hallediyoruz. Sonuçta insanlar bizim yolumuzu gözlüyor. Kimsenin sofrası boş kalmıyor çok şükür.
İyi bakalım. Allah kabul etsin.
Aferin oğlum. Efendiliğini bozmadın. Buradan gönderdik. Sen gönül koymadın. Bizi saydın. Geri geldin. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Asıl ben teşekkür ederim. Beni tekrardan davet ettiğiniz için.
Onu hiç affetmeyecektim. Seni öldürmeye kalktığında beni durdurmasaydın bunlar yaşanmayacaktı. Ama benim hatam. Seni dinlememeliydim. İyiye iyi olunur, kötüye layık verilir.
Baran, ya sen yanlış bir şey yapmadın. Onlar bizi kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Daha önce de denediler. Ama başaramayacaklar. Biz onlar gibi değiliz çünkü. Ya direnme, gözlerime bak. Sana güveniyorum. Sen doğru olanı yapacaksın. Çünkü senin tertemiz bir kalbin var. En büyük gücün de, silahın da bu.
Yanlış biliyorsun. Benim en büyük gücüm sensin.